Poppy oynamam arkadaşlar. Poppy hiç sarasım yok. Dur şuna bir bakacağım.
Ve Ferrero'ları özgürlüğüne şöyle kavuşturursun. Şunların güzelliğine bak. 10 numara 5 yıldız. Öyle bir tanesini tutuyorum. Altındaki ve o dış kabını şöyle bir çıkarıyorum. Şunun güzelliğine bakın ya.
Oy.
Muazzam gözüküyor gerçekten. Görüntüsü diyor ki yer misin beni? Ben de onu kırmayacağım. Başta ikiye bölüyorum. Şöyle o iç kıvamını göstermek istiyorum. Şu kenarlarında bir dolgusu var.
Ama buna niye biz bu kadar para veriyor insanlar?
Görüyor musunuz? Gofret dolgusu.
Biz değil insanlar.
Ne bileyim abi, içinde fıstık var, çikolata, fındık var, çikolata var, krema var, fındık var ya.
Orta kısmında
Avrupa oğlum, Avrupa çikolata. Yoksa kaç para lan bu dışarıda? PR Amazon.
Bu direkt İtalya ürünü değil mi? Türkiye'de üretim yok herhalde.
Yok lan, Türkiye'de üretilmiyordur. Dur bakayım. Yurt dışı
Ben sana söyleyeyim, bu rahat abi. Bu kutusu bunun var ya rahat 80-90. Şu an 100 lira bile olmuş olabilir. Ne kadar lan bunun kutusu şu an?
50 sen. Kardeşim Amazon'da eşek kadarı 24 parçaymış. 22 20 dolar falan.
Tam bizde de kutusu 75 lira, 60 lira.
Yani şu 36 birim mesela orada. Yani bir şey değil yurt dışında.
fındığı var. Akışkan bir çikolatası var böyle. Semsert bir çikolata değil arkadaşlar.
Bulduğum şeye bak amına koyayım.
Dış kısmı da kaplama.
Ne buldun lan?
Çikolatalı fındıklı kaplama. Yani 3
Sana atıyorum da bir şey, üye değilsin değil mi buraya? Bir şey gözükmez.
Ya yok artık.
<laughs>
Aşkım. Sana Ferrero Rocher çikolata buketi aldım.
Yatırım yaptık.
Yatırım yaptık.
<laughs> Yatırım yaptık. Altın almak yerine sana bunu aldım. Mutlu oldun mu? Nasip olur mu be? <laughs>
kat diyebiliriz ona. Ne yapıyorum şöyle
Dur oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Hatay Sandık İçi bunu çözmüş. Artık o kadar para harcamamıza gerek yok.
tutuyorum, tadına bakıyorum.
Ya tadı mümkün değil, aynı olamaz bu arada ya.
Oo.
Bence de ya.
Gerçekten böyle
<laughs> Kahvenin yanında bir tane yiyeceğim misafirlikte, bir daha da istemeye utanacaksın.
fındığa doyuyorsun. O gofretle çikolatayla da birleşince o fındık
Kardeşim hayır. Bunu açacaksın, ağzına atacaksın, önce emeceksin <laughs> tamam mı? Emdikten sonra sadece fındıkları kalıyor ya. Orada böyle ağzının bir köşesi onları kıtır kıtır. En son fındık kalacak. O içindeki yuvarlak fındığı da yakaladım. Onu da kıtır kıtır yedim. Bak bir tanesi nereden baksan 1 dakika 1,5 dakika sürer yemesi.
Ayda bir tane yesen <laughs> tamam işte.
Tamam işte ya.
O da ağlanacak halimize gülüyoruz ya.
Daha ne?
Seni havalara uçuruyor resmen. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalar. Hızlıca ne yapıyoruz arkadaşlar? Gofretin yapılışıyla başlıyoruz. Elimde 2 adet yumurta var. Bunların sarısıyla beyazını ayıracağız arkadaşlar. Şöyle tutuyorum.
Bakayım nasıl yapacak.
Nasıl ayırırsın?
Yani daha doğrusu çikolata neyi seçecek yani onun tadına yakın ben bir çikolata bilmiyorum çünkü.
İnanılmaz basit. Şöyle şunu kenara alalım. Şöyle tutarsın. Başta beyazının akmasını beklersin. Eğer inatçı çıkarsa bir eline alırsın. Bir elinden diğerine alarak beyazı parmakların arasına akıp gidecektir. Sen de burada üzülerek aşıkları ayırmış olacaksın.
Onu da böyle <laughs> diye yutacaksın işte.
Birincisini ayırdık. Şimdi de ikincisinde sıra. Yine aynı yöntemle tutarsın şöyle. İstersen şunu da yapabilirsin. Bir taraftan diğer tarafa alarak yine beyazını akıtabilirsin. Bence uzun iş en güzeli şöyle parmaklarının arasından akıp gitmesi. Kısa bir süre içerisinde parmaklarınızın arasından beyazı akacaktır. Yumurtanın sarısını da diğer kaba alıyorum ve aşıkları ayırdık arkadaşlar. Şimdi neyle işim? Yumurtanın beyazını bir kenara alayım. Başta sarısıyla işim. Şimdi içerisine bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde unumdan ekliyorum. Bembeyaz mis
Ben bunun aynısını izleyip yaptım. Arada çok az fark var ama o farkı anlıyorsun kesinlikle. Kaçırmanın mümkünatı yok, belli oluyor yani. Allah Allah.
gibi kar beyazı, yarım çay bardağı altın sarısı renginde sıvı yağ ekliyorum.
Ya illa ki canım.
Yarım su bardağı
Ama hani bundan yaparsın. Onun da çikolata kablarından buna sararsın. Evine koyarsın hani, anladın mı?
Ha, misafire.
Yani misafir geldiği zaman 120 tane var böyle hani. Al, bir senede biriktirdiğin kağıtlardan.
Aynen öyle.
Dersin ki Ferrero ya ye kardeşim. Bulamazsın her yerden. <laughs>
da mis kokulu sütümden ekledim.
Al oğlum eve de götür al 5
Bir yemek kaşığı
Al al iki tane de
tane.
şeker. Bunların aromasını patlatmak için bir çay kaşığı olacak şekilde tuzundan ekliyorum.
cepte yolda yersin.
Şimdi bunların başını döndürebiliriz. Homojen kıvama gelene kadar durmuyorum. Homojen kıvama geldi.
Abi bir bardak yağ döktü aynı paraya geldi şu an.
İstediğimiz kıvam tam da bu. Şimdi bunu kenara alıyorum. Şimdi de yumurta beyazında sıra. Bu da tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar durmadan çekiyorum. Tıraş köpüğü kıvamına geldi. Bunun kıvamının nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Şöyle çevirdiğinizde dökülmemesi gerekiyor. Aynen bu şekilde. Şimdi de duygusal anlar yaşayalım. Yani aşıkları birleştirme anı. Aşıkları hemen birleştirmeyeceğiz. Azar azar ne yapacağız? Şöyle tutacağız. İçerisine aktarıp şöyle alttan üstten karıştıra karıştıra kıvama getireceğiz onları.
Oh.
Tamamen karışsın, sonra bir daha ekleyeceğim. Böyle 3 parçada tamamını eklemiş olacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir kısmını karıştırdım.
Oy.
Şimdi de ikinci parti geliyor. İkincisini de şöyle ekliyorum ve karıştırmaya aynı yöntemle devam ediyorum.
Bu içindeki kremasını mı yapıyor şu an?
Çok söndürmeden böyle alttan üstten ne yapıyorsunuz?
Sanırım evet şu an.
Ters düz ediyorsunuz onu. Evet, ikinci parti de tamam ve bana karışım diyor ki yeter diyor artık bizim tamamımız
Çikolata ekleyecek bir de buna herhâlde erit.
Yayın geçmişine ne oldu? Ne oldu lan yayın geçmişime?
Birleştir diyor. Ben de onları kırmıyorum. Tüm yumurta beyazlarını içerisine aktarıp kaşıkları tamamen buluşturmuş oluyorum. Pürüzsüz bir yapıya sahip olduğunda duracağım artık. Evet, karışımın muazzam bir yapısı oldu.
Gofretini yapıyor.
Tek parça haline geldi. Pürüzsüz de bir kıvamı oldu. Tam istediğim gibi gofret hamuru hazır. Şimdi artık bunu pişirmeye geçebiliriz. Gofret makinamı göstermek istiyorum. Şöyle açalım. Muazzam bir yapısı var arkadaşlar.
Bu ne la?
Gofret makinesi.
Çok güzel. Eğer bu yoksa
<laughs> Çok açıklayıcı oldu gerçekten.
<laughs>
Oğlum waffle yapar gibi işte döküyor üstüne, gofret kıvamında oluyor işte.
evde pürüzsüz bir düz tost makinesinde yapabilirsiniz.
Nasıl gofret kıvamında oluyor ya?
Aynı yöntem.
Ya oğlum gofretin öyle kare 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 yani.
İzleyelim doğru abi. İzleyip göreceğiz zaten. Doğru değil mi?
Ne soruyorsun lan o zaman?
Hiçbir fark yok. Şöyle bir açıyorum. Biraz ısınsın. Çok az da yağlayacağım. Gofret hamurunu üzerine ekleyeceğim. Gofret makinesi iyice ısındı. Şöyle bir açıyorum. Göstermek istiyorum
Şerefsizim, burada tost yaparız bu arada.
size. Elimde şöyle bir parça sıvı yağ var.
Harbi ha, kare kare ne güzel olur amına koyayım.
Sıvı yağla onu beslersin.
<laughs>
Hem alt tarafını hem üst tarafını tost makinesinde yapacaksan yine aynı şekilde şöyle iyice yağlamayı unutma, yapışmasın diye bunu yapıyorum. Ardından karışımdan şöyle bir parça alırsın. Çok fazla değil çünkü yayılacak. Cihazını usul usul eklersin şöyle. Ardından bunu kapatıyorum ve hiç açmıyorum. Yoksa ne olur, çekersem yapışır arkadaşlar. İyice bir ısınsın, ondan sonra açacağım. Arkadaşlar bir 4 dakika oldu, açıyorum. Tam istediğimiz gibi oldu.
Oy.
Şöyle tutup çıkarabiliriz. Burada ne yapıyoruz?
Bu sıcakken, bunu sıcakken yiyeceksin
Hızlıca onu
Bak bunu sıcakken üstüne evet onu Nutella'yı koyacaksın, üstüne de muzu koyup kıtır kıtır yiyeceksin.
abi. Araya çikolata, muz.
göstereyim. Böyle bir tane bardak alıyorsunuz.
Biraz da çilek, tamam.
Bunun yuvarlağından faydalanın.
Azıcık da Antep fıstığı.
Şöyle üzerine bastırıyorsunuz. Şöyle yuvarlak şekiller çıkaracağız.
Azıcık fındık. <laughs> Sayıyorum şimdi.
<laughs> Yeter bana.
Şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde.
Bir de 120 liralık şam fıstığı, tamam mı?
Olabildiğince çıkarıyoruz arkadaşlar bundan. Biliyor musunuz? Aynen bu şekilde. Bunun gibi olabildiğince çıkaracağım.
Bu şeye benzedi şu an.
Evet
Var ya böyle waffle diye satıyorlar karamelli.
arkadaşlar,
Fransız waffle'ı mı diyorlar o, ne diyorlar?
hepsini yaptım. Bundan sonra yapacağınız işlem inanılmaz basit. Şöyle suyu alıyorsunuz. Bunlara nasıl şekilleri yuvarlak şeklini vermeyi gösteriyorum. Şöyle suya batırıyorsun bir iki kere. Yumuşamasını sağlıyorsun ve ardından şöyle daha önce lollipop yapmış olduğum bir kalıp vardı. Oyukların içerisine ekleyeceğiz. Ben 3-4 kere daha ekledim arkadaşlar suya ki iyice yumuşasın. Şöyle tutarsın, içine bastırırsın ve kendi şeklini orada alır.
Allah Allah.
Görüyor musun? Aynen bu şekilde ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Bunu ekledik, kenara alıyorum. Şöyle göstereyim. Hepsini suyun içine attım. Bir 20 saniye kadar bekletip çıkaracağım. Arkadaşlar hepsini kendi kabına oturttum. Bir de üst aparatı var. Üst aparatıyla şöyle üzerine ekleyip bastırıyorum. Şimdi bunu fırına götürebilirim artık. İçindeki o fazla suyu kurutacağız. Tekrar gofret kıvamına getireceğiz. Fırını altlı üstü fanlı olacak şekilde 150 dereceye getirdim. Önceden açtım ve hızlıca açıyorum içini. Gofretleri içerisine şöyle aktarıp kapatıyorum hızlıca. Evet, 15 dakika 150 derecede çalıştırdım. Şimdi bunu 75 dereceye getiriyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yarım saatte 75 derecede pişirdim. Şimdi üst kısmını çıkardım. Daha doğrusu alt kısmını çıkarıp ters çevirdim. Aynen bu şekilde oldu.
3 tane fire vermiş abi.
Kapatıyorum tekrardan. Bu sefer 50 dereceye alıyorum ve bu şekilde o Nemli kısımları iyice buharlaşmasını, yani kıtır kıtır olmasını sağlıyorum.
Yanmış herhalde o.
Evet, bir saatte bu şekilde bekledi. Şöyle açıyorum arkadaşlar.
Oha.
Birinci aşama olan şu gofret kısmı tamam. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamamız ne? Şu iç
Yarım yarım yapıp birleştirecek değil mi?
dolgusunu hazırlamaya geçiyoruz hızlıca.
Büyük ihtimalle.
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan su ekliyorum ama borcama değmemesi gerekiyor. Üzerine borcam, ardından iki kalıp çikolatayı şöyle ezip içerisine ekliyorum. Bunlar mama kıvamına gelene kadar durmadan karıştırıp ters düz ediyorum.
Aynı tadı vermez o Ülker çikolata ya.
Çikolatanız erimeye yakın altını kapatın, yoksa çikolatanız yanar. Zaten ne olacaktır? Borcam sıcak olduğu için kendiliğinden eriyecektir. Kaldırıyorum. Hatta çikolatalar sıcaktan çok etkilenmesin diye onu bir ayrı kaba alıyorum. Kardeşinin yanına iki tatlı kaşığı olacak şekilde sürülebilir çikolata ekleyeceğim. Bir, bu da ikincisi.
O ne ya?
Hem lezzetine lezzet katacak, kıvam anlamında
Nutella gibi bir şey işte herhalde ya.
Ama bitter gibi biraz o.
da o dışarıdan almış olduğumuz çikolataya da benzemiş olacak. Bunu iyice bir karıştıralım. Homojen bir kıvama gelsin. Bunun başı fazlasıyla döndü. Böyle bir 10 dakika oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Çikolata oda sıcaklığına geldi. Bunu kenara alıyorum.
Ya bunu şu kaşıkla ye işte ya.
Şimdi sırada ne var? Yine kalıbımı aldım. Şu yapmış olduğum gofretlerin içini çikolata dolgusuyla dolduracağım. Ondan önce ne yapıyorum? Kalıbımın içerisine rahat çıkabilsin diye şöyle streç filmlerimden bir parça koparıp böyle üzerlerine usul usul ekliyorum. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi hepsini dizdim. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum. İnanılmaz
Oğlum harcadığı malzeme 200 ama 7000 tane yapıyor böyle.
basit arkadaşlar. Şöyle bir tanesini tutuyorum. Çikolata dolgumdan aldım ve içerisine şöyle boca ediyorum.
Oh.
İçerisine ne ekleyeceğim? Şöyle bir adet fındık ekliyorum.
Fındık.
Ardından bülbülü yuvaya ekliyoruz. Bir de bu bülbülün bir arkadaşı olması gerekiyor. Sadece çikolata dolgusu. Biri fındıklı, biri sadece çikolatalı olması gerekiyor. Bunu da doldurduk. Bunu da yerine ekliyoruz. İki aşık yan yana. En son bunlar bir parça donduktan sonra birleştireceğiz aşıkları. Hepsini bunlar gibi yapıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım. Neden bunlar dolmadı diye soranınız olacaktır. Bade sağ olsun bir tanesinin tadına baktı, beğendiği için <laughs> ben de yok diyemedim, yedi arkadaşlar. <laughs> Bunları hızlıca buzluğa atacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde donsun. Ondan sonra yapıştıracağız. Şöyle buzluğu bir açalım. Şöyle kendime yer açtım zaten. Bunu şöyle hızlıca ekliyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Bir 10 dakika kadar beklettim ve şimdi hızlıca açıyorum içerisini. Şöyle dikkatlice dışarı çıkarıyorum.
Bu olmamış abi.
Bu beklediğimden bir parça daha fazla dondu arkadaşlar.
Bu kupkuru tadı gitmiştir o çikolatanın ya.
Biraz fazla beklettik. Şimdi ne yapıyoruz? Yapacağımız işlemi gösteriyorum. Fındıksız olanı alıyorsunuz şöyle elinize. Kenarda yine benmer usulü eritmiş olduğum yine çikolatam var. Bundan bir parça alıyorum. Şöyle üzerine sıva yapıyorum.
O sıva gibi o yapıştıracak onu.
Her tarafına bir yayın onu. Bu kadar bence yeterli. Çok da abartmamak gerekiyor. Hatta bir tık fazla eklemiş de sayılabilirim. Fındıklı olanı da şöyle
O birleştirince taşanı da spatula ile alacak bak şimdi bak.
alıyorsun ve üzerine şöyle aktarıyorsun ve yapıştırıyorsun. Ve bunu tekrardan yerine alıyorsun ve hepsini bunun gibi yapıyorum.
Midye gibi oldu amına koyayım.
Evet arkadaşlar, hepsini yaptım. Şimdi bunu tekrardan donması için buzluğa atıyorum.
Şöyle tatlı tatlı ekleyip hızlıca kapatıyoruz. Donana kadar biz de o dış kaplamasını, çikolatasını yapmaya geçelim. Tekrardan benmari usulün sistemini kurdum. Çikolataları 3 adet 60 gramlık çikolatayı şöyle içerisine aktarıyorum ve yine aynı yöntemle eritiyorum. Evet, çikolatamız eridi. İçerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı demek daha doğru olur ve bunu karıştırmaya devam ediyorum. Daha akışkan bir kıvam olsun istiyorum. Ve bunu kaldıralım, farklı bir kaba alalım. Şöyle
Oğlum adam da biliyor gidip satın alabileceğini işte. Öğretiyor, yapmak isterse, uğraşsa, zevkse yap diyor işte.
tutuyorum. Farklı bir kabın içerisine aktarıyorum. Bunun içerisine fındık parçacıkları ekleyeceğim. Şöyle başta gelişi güzel ekliyorum.
Oy.
Böyle iki avuç olacak şekilde ekledim. Bir karıştıralım. Bir kıvamını kontrol edeceğiz en son. İstediğimiz kıvam tam da bu.
Öf bak tam kaşıklamalık.
Bu da hazır olduğuna göre gofretli çikolatayı çıkarabiliriz
Ya bu oldu bu arada ha.
Bu kaşıklamalık işte bak, kıtır kıtır kaşıklarsın.
buzluktan. Hızlıca şöyle tutuyorum. Bunları artık çıkarabilirim. Gerçekten çok heyecanlandım. Öyle bir tanesini çıkarıyorum. Fındıklı çikolata havuzuna daldırıyorum onu. İyice böyle altına üstüne çikolatası gelsin. Bunu boylu boyunca şöyle çıkarıyorum.
Öf.
Fazlasını süzersin. Ardından şöyle bir yağlı kağıdın üzerine aktarırsın. Hepsini bunun gibi yapıyorum. Arkadaşlar sağına soluna çikolata bulaştıra bulaştıra hepsini istediğim kıvama getirdim. Hemen buzluğa atıyorum bunları.
<laughs> Harbi hemen attım.
Şöyle dikkatlice ekliyorum onu. Kapağını kapatıyorum. Bade de sabırsızlıkla bekliyor. Kapağını da şöyle Bade izin verirse kapatacağım.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, bir 15 dakika beklettim. Hızlıca açıyorum bunu. Son durumlarını kontrol edeceğim ve donmuş. Şimdi dışarı çıkarıyorum bunları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bomba oldu.
Oo güzel güzel görünüyor ha.
Güzel duruyor bu arada da aynı tadı imkansız.
Çok güzel oldular. Muazzam gözüküyor.
Aynı tadı vermez, mümkün değil.
Görüyor musunuz? Muhteşem oldu. Şöyle arkadaşlar bir tanesini alıyorum.
Çikolatası farklı bir kere. Onun lezzetli olmasının sebebi çikolatası abi.
Bunları
Bir dakika. Heh.
kenara alayım. Daha sonra tüketmek üzere. Böyle tutuyorum, ikiye bölüyorum. İkiye
<laughs> Olmamış tam ya.
<laughs>
böldüm. Şunun güzelliğine bakın. Akışkan bir kıvamı şu an yok.
Gofret yok.
Arkadaşlar oda sıcaklığına gelince bu akışkan bir kıvama gelecek.
Ha, akışkan olur.
Çünkü içerisine ne ekledik? Sürülebilir çikolata ekledik. Kıvamı da dört dörtlük, görüntüsü de benzemiş. Şöyle tutuyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadımı yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Tadına bakıyorum.
Hmm. <laughs> Bayılıyorum adama ya.
<laughs>
<laughs>
Bunun çokonat gibi olmuştur, ben sana söyleyeyim.
Emin olun.
Net çokonat bu.
Tam bak net çokonat tadı geliyor şu an benim ağzıma.
Direkt
Hmm.
10 numara 5 yıldız olmuş.
çokonat bu yani. <laughs>
<laughs>
10 numara 5 yıldız olmuş. Böyle bir şey olamaz ya. O
Wow.
gofretin çıtırlığı, fındığı, her şey dört dörtlük olmuş ya.
Sadece şöyle bir şey var.
Ah.
Biraz daha sabretseydim böyle, o iç kısmı biraz daha böyle yumuşasaydı çok daha lezzetli olacaktı. Ama ağza girince böyle yedikçe zaten anlıyorsun zaten muazzam bir kıvamının olduğunu. Kendi evinizde, kendi Ferrero'nuzu
Şey değil mi? Montaj dışında böyle orada şey diyor aslında. Hanıma dönüp ya çok kötü oldu ya. <laughs> Biz yapıştıralım yine gibisinden.
kendiniz yapıyorsunuz. Gerçekten
Bu arada yüksek ihtimal bunları deniyor değil mi? 3-4 defa yapıyor.
muazzam bir şey bu. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız.
Onu hiç bilmiyorum.
Sadece boyut
Yapıyordur abi.
Ama benim bildiğim bak başarısız
Çalışıyordur buna.
olarak biraz farklı.
olduğu tarifler de oldu.
Benimki
Önden denese öyle bir şey olmazdı herhalde.
Var var. Aa,
Abi en son bir Urfa'ya gittiydi bu abi. Onu izleyek mi? İzledin mi?
Urfa'ya nerede Urfa?
Aa bak orada.